Bu yol çıkmıyor Murto bence. Ha, ha Murat, Murat kahve almaya geldi. <laughs> Sabah kahvesi. Benim bir de bugün doğum günü partim var. Ee, Audrey benim kuaförüm. Onun yetmişinci doğum günü bugün.
Hey maşallah demeye gidecek.
Maşallah. Bindin mi arabaya mister Ramsay? Parlamışsın sen. Aferin benim oğluma. <laughs> Ramsay'nin tüyleri.
Baya...
Bugün arabamıza bayağı bir kuş konuyor. Salatamı da aldım. Geliyorum. I love you baby. Hey to you. Happy birthday dear Audrey. Koş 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 koş. Nereye geldik biz? Hoppa.
Geçen biz buraya tek geldik Remzi'yle.
Öyle mi? Ha, hello. <laughs> Hadi gel gidelim. Buradan buradan. Ramsay. Koş içeri gir. Hadi arkadaşlarla oyna bakayım gel. Hadi gel bakalım. Buradan da açalım. Aa, niye açılmadı bu? Ha, bunu içeri açacağız. Haydi bakalım. Hadi gel. Koş koş koş. Hadi. Koş. Gel. Koş. Koş Ramsay koş. Gel. Bak arkadaş var. <laughs> Bu köpek geldi. Bana topu at diyor ama tekmeleyeceğim. Go. Oh, you're a good doggy. Good doggy. Ramsay, move. Get away. Sit. Uh-uh. Give it to me. Yep, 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 yep. Hang on. <laughs> Hang on. Ready? Ready? Go. Good boy. Good boy. Okay, thank you. Ready? Hang on. I know, I know, I know. <laughs> Good doggy. Ready? Oh. Sana bak, akıllıya bak, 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 bak. Ramsay bunu yapmıyor işte. Ramsay move. No, leave it. Ready? Oh, that was a good catch. All right, this way. Hang on. <laughs> Hang on. Okay, that's it. Murto şuraya da yaptı. <laughs> I remember him, her, him. Is it a he, she? He, he, he did this last time we were here. <laughs> Go! Quick! Let Ramsay leave it. Leave the ball. <laughs> Drop the ball. Ramsay. Adam gitti, topu bıraktı. Aa. Aa. Gel gel. Come on. Catch. At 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 at.
Kim, Remzi mi?
Ha, evet. Göremedim şu an. Hello friend.
Dur bu topu ben şöyle.
At öyle. Koş. Koş arkadaşlarla oyna, koş. Ona me- merhaba demek istiyor bak. Arkadaş mı geldi sana? He? Hadi koş. Koş iç, hadi gideceğiz. Aferin benim oğluma. Oraya gitmek yasak. Su iç. Hadi su iç. Hayır, suya gidemezsin. Hadi iç bakalım. Oradan iç, oradan iç. Okay, is that enough? Oh. Oh. <laughs> Nasıl da güzel oynuyorlar. Bakın bakın. Aha, onlar birbirine girdiler. Aha, kavga etmeyin diyor. Evet, köpekler alemi. Koş sen de oyna. Ramsay. Hadi gidelim mi artık? Biraz taranalım yine. Hı? İşimiz bitti. Hadi bakalım. Gidelim taranalım. Haydi gidelim. You can spend all your time with Ramsay.
Yeah, no, Ramsey, ready for bath?
Yeah.
Warm bath? Yeah, you good boy. This boy.
Have fun.
Yeah, I text you about twelve thirty.
Bye. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma yine hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz. Ee, bu sabah yine e, her ay yaptığımız gibi Ramsey'i bakıma getirdik. Çünkü sık sık bakım yaparsak Onun için daha iyi. E, bizim için de tabii ama genelde onun için daha iyi. Daha az e, düğümlenmiş oluyor tüyleri. Onu buraya bıraktık. Şimdi bir iki iş yapacağız. E, tabii buraya getirmeden önce parka da götürdük. E, biraz koşsun, biraz enerjisini böyle üstünden atsın ki e, ona bakım yapacak kadına daha kolay olur. Tabii ki böyle olduğu zaman Ramsay daha uslu durur. Çünkü ona karşı gelmeye gücü kalmaz diye düşünüyoruz. Neyse onu bıraktık. Ee, burada bu yol çıkmıyor Murto bence. Ha, ha Murat, Murat kahve almaya geldi. <laughs> Sabah kahvesi. Neyse işte onu öyle bıraktık. Şimdi buradan bakalım nerelere gideceğiz, neler yapacağız. Benim bir de bugün doğum günü partim var. Onu da araya sıkıştıracağız. Ee, Audrey benim kuaförüm. Onu bir videoda görmüştünüz. Onun yetmişinci doğum günü bugün. Ona da bir uğramam gerekiyor.
Hey maşallah demeye gidecek.
Maşallah yetmiş yaşına geldi. Yani kadına baksan yetmiş yaşında olduğuna şahit ister. İnanamazsınız yani. Mu- muhteşem bir insan. Yani bir de Hollandalı. Belki Hollandalıların genlerinde böyle bir şey var. Yani neyse onun doğum gününe gideceğim. İşte bugün bayağı bir yapacağım işler var. Hepsine bakalım yetişebileceğim mi? Murat kahvesini alsın, güne başlayalım. Ramsey'nin işi de bir beş saat falan sürecek. Yarım, yarım gibi dedi. Diğer köpek gelmemiş. Ee, bir tek Ramsay ile uğraşacak. Biz günümüze başlıyoruz. Arabamıza martı binmiş. Bak bak bak. Bugün arabamıza bayağı bir kuş konuyor nedense. Ama çok güzel, yakışıklı bir martıymış Murto. Bahçemize papağan geldi. Gitti. Hadi bye. Remzi'yi almaya geldik. <laughs> Hazırlanmış. Bu sefer çabuk oldu. Çünkü e, düzenli olarak yapınca tabii işi daha az. Haydi bakalım Remzi'yi alalım. <laughs> Remzi'nin tüyleri.
Baya baya kesmiş ama.
Remzi'nin tüyleri şurada bakın. Ah Remzi ah. Bundan yorgan yapılır. Evet, yine yerler Remzi'nin tüyleri. Okay.
Şu Remzi mi ya?
Hayır, Remzi değil o.
Ama ne kadar benziyor ya.
Başka bir köpek. Bir tane daha burada bir Samoyed getiriyorlar.
Yani yok, karıştırabilirsin yani. Gerçekten.
E, hepsi birbirine benziyor zaten.
Gerçekten çok şey yani, şuralar falan da benziyor yani.
Evet. Benziyor evet.
Şu
Ama o sanmıyorum Remzi'nin olduğunu.
bilmiyorum.
Burada yaptıkları diğer köpekler. Bakım.
Bizimki yok. Ramsay uyuyor mu? Ne yapıyor bu?
Hayret, sesimizi de duymadı.
Havlamıyor. Hayret. Çok mu yoruldu? Ne yaptı? Ya da bizi duymuyor.
Duysa bir ses çıkarır canım.
Evet. Benim sesimi tanımadı.
Aa, geldi.
Ay.
Gel.
Nerede? Dur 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 dur.
Gel, gel, gel.
Sen ne yaptın? Boncuk. Ay, ne kadar parlamışsın sen.
Küçük olmuş.
Ne kadar parlamışsın. Evet, evet. Evet. Alacağız seni.
Instead.
Instead of the de-shedding.
Uh, um, no, no, I used to.
She was the naughtiest little girl. She would duck down and she would go underneath our aisles and get all the bickies and stuff.
Aa.
Like she'd actually fully disappear.
Ne?
Is your mum filming?
Yes, hang on, let me go.
Wait.
<laughs> No.
Ramsay, no.
Sit.
Sit. Wait. Uh-uh, go sit.
<laughs> He's hungry.
Good sit. Good boy. Do you know shake?
Yep.
Shake.
Shake, Ramsay.
Shake, Ramsay.
Oh.
Yeah, good boy.
<laughs>
What else do you know, Beck?
He'll do it.
Do you know Beck?
No, he doesn't.
Beck? Oh, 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 I reckon we could teach him.
No.
<laughs> You did have to do Beck.
To do what? To do back? Oh, beg, yeah.
Beck? Ramsay, Beck. You can do it. You can do it. <laughs>
Uh,
Give me another shake. <laughs> Good boy.
He's very,
he knows shake, but he's so hungry now and he's tired, I think. That's why.
he's very gentle too.
He's gorgeous.
Yeah. <laughs> Aa, bindin mi arabaya?
No.
Bindin mi arabaya mister Ramsay? Parlamışsın sen. Aferin benim oğluma. Bakıyor bak. İki taraftan da bakıyor. Surata bakın, surata, surata. Biraz geç kaldım ama Audrey'nin doğum gününe şu an gidiyorum. Bugün çok yoğun olduk. Yani Audrey'nin doğum günü aylar önce günü koyulmuştu. Fakat e, arka arkaya o kadar çok <laughs> iş birikti ki yani yapılması gereken şeyler, bir de böyle beklenmedik işler çıktı sonradan. Hepsini bugüne sığdırmaya çalıştım. Audrey'e doğum gününe gideceğim için de söz vermiştim. Aslında yapacak çok şeyim daha var. Neyse gidip bir iki saat, bir, bir buçuk saat bakarım duruma göre. Biraz kalayım. Bir patates salatası yaptım. Hediye istemedi kimseden. Herkes bir tabak yemek getirsin dedim. Maksat beraber. Beraber olmak, beraber kutlamak. Ben de benim çok böyle sevdiğim ve tadı çok güzel olan bir patates salatası var. Onu da yeğenim Yasemin'den çaldım tarifini. O da çok güzel yapıyor. Şimdi aldım salatamı, gidiyorum. Saat iki buçuk. Burada da şey var, final. Avustralyan futbol maçının finali var bugün. Yollar bomboş. Ee, yani tek tük arabalar var ama genelde boş. Daha, daha çok genelde araba oluyor. Ben Audrey'e gidiyorum. Haydi siz de benimle gelin. Bugün de böyle bitirelim.
Hava da bu sabah çok kapalıydı. Dedim hatta yağmur falan yağacak, soğuktu da. Ama öğleden sonra güneş çıktı. Gökyüzünü gördük, masmavi, beyaz bulutlar. Hala biraz soğuk. Yani şu an on altı derece. Ama böyle çok güzel bir gün oldu. Ee, final maçı için tabii ayrıca, e, Audrey'nin, e, doğum günü için de güzel bir hava. Bahçesini falan kullanacak tahminim. Geçen sene öyle olmuştu. Audrey çok güzel böyle, e, evi ba-, gayet büyük ve çok böyle arkadaş, akraba, çoluk çocuk. Zaten dört tane çocuğu da var. E, yetişkinler. Onların hepsini çoluk çocuk, gelin, damat. Oo, seksenli yolda uçuyorlar. Beni geçtiler. Hayırdır arkadaşlar? Sağ salim gidin. Bak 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 bak, onu da geçiyor. Bazı şoförler yani ne di-, ne diyeceğim bilmiyorum. Ben limitte gidiyorum, o uçuyor. Onlar uçuyor yani. Neyse olsun. Neredeydik? Hmm, Audrey'nin dört tane çocuğu var. İki kız, iki erkek. Ee, işte o üçünün partneri var. Ee, en büyüğünün yok. Ama, e, en son üçten çoluk çocuk, damat, gelin var. Bir de çok, e, arkadaş çevresi var Audrey'nin. E, sık sık görüşüyorlar. Bir de Audrey çok seviyor böyle parti yapsın. Çok da güzel, zevkli bir kadın. Giyim, kuşam, süsleme falan her şeyi çok güzel yani. O konuda, e, onu çok beğeniyorum. Zevkleri de çok güzel, hoş yani hoş zevkleri var. Çok güzel büyük arsalı bir evleri var. Onu aldılar. E, tam böyle Covid'e girmeden önceydi tahminim. Onu süsledi bayağı. Bir de böyle kırlent, şey, kırlentleri çok seviyor. Bir dolabı var. <laughs> Her gördüğü, beğendiği kırlenti alıyor. Orada kocasından saklıyor. <laughs> Ama kocası yerini öğrenmiş. Ee, geçenlerde gittiğimde <laughs> çok güzel bir komik bir şey demişti de şu an aklıma gelmiyor. <laughs> Kapıyı açtı. Dedi istediğini buradan al. Ee, neyse yani o kadar onları koyacak yer de yok ama böyle bir şeyi var. Tutkusu var yani Audrey'nin. Ho-, hoş benim de var böyle, hani bir şeyi beğendiğim zaman çok alıyorum ondan. Böyle bir hastalık bende de var. Değişik değişik şeylerde. Yaklaşıyoruz. Şuradan döneceğiz.
Her geldiğimde yanlış sokağa giriyorum. <laughs> Sokağa da, sokağın adı da bir erkek adı. Ve onu hep böyle düşünemiyorum. Hep yanlış sokağa girdikten sonra <laughs> o kadar sık gelmediğim için kayboluyorum. Şunların birisi olması lazım. Evet, buradan. Geldik. Ben şimdi kendime bir park yeri bulayım. Park edecek bir yer bulayım. Bakalım. Şöyle park edelim. Sokak <laughs> araba dolu gördünüz. Şimdi ben biraz geç kaldığım için, yani parti saat birde başlıyordu. Saat şu an üç. Ama akşam yediye kadar, yani isteyen istediği zamanda da gelebilir. Salatamı da aldım. Geliyorum. Benim patates salatam. Acaba bunların hepsi Audrey'e mi geldiler? Buradan geçen sefer içeri park etmiştim ama <laughs> doluydu. O yüzden bu sefer dışarı park ettim. Ama burada da az araba var gibi gözüküyor. Olsun. Dışarıdan çıkmak daha kolay olur. Bu sefer burada bir yoğunluk yok. Bu da Audrey'nin kocaman bir evi. Hmm, bakalım kimse yok mu ya? Hello. Say hello. Hey to you. Happy birthday, dear Audrey. Happy birthday to you. Hip hip hooray! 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 There's no room for seventy. Make it. Alex made it. Day to you. Happy birthday, dear Audrey. Happy birthday to you. Is there seventy there, Andy? You're gonna need um, a closer shot, I think.
Good job, Audrey. Go for it, girl. We have faith in you. Yes, we do.
Ready? Big blow. Go, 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 blow.
It's just sand.
It's just sand.
Keeping it safe.
I was wondering where this got to.
It's sand.
Awesome. Every single one of you. And I'm so happy to have you all in my life. Every single one of you. Love you heaps. And thank you so much for coming.
We're happy to have you in our life, Audrey.
You're special. You're special and crazy and awesome.
There's more celebrations to come.
Where's that baklava? Who got the baklava? Where's that from?
Um, that's probably um,
From a shop. <laughs> Tatlılar. Kuma koymuş eşi. yetmiş tane. İçeride futbol maçı oynuyor. Bu da Audrey'nin bahçesi. Çok güzel. Buraya çocuklara bir köşe yapmışlar. Oynasınlar diye. Bu da bahçeleri. Bu da varandaları.
Where'd they go?
Oo, bak ilkbahar geldi. İlkbahar geldi. Çok güzel.
You don't know where she is? That's okay, she'll come. You need to go toilet.
Barbekü yeri.
Where the, where the T V is, it's in that room. The photo booth thing.
Karşıda da koyunlar var. Komşunun koyunları.
Sorry, not sorry.
Okay, you ready? I keep going the wrong way.
There, it's going.
It's eight, seven, six, five.
Four, three, two, one.
Two, one.
Did it work? Ah.
Oh, there we go.
Here we go. Ready.
Come on.
Oh, there's our photo.
Yeah, just pull it out.
Just got to pull it out. Woohoo.
Yeah, you look at the
Six, five. How long did it take him to build this, Audrey?
Oh, a while.
Well, yeah, I thought it would.
Fotoğrafımız oluyor. Audrey'nin salonu. Bu da Audrey'nin <laughs> yastık dolabı. Evet, gördüğünüz gibi koltuk yastıklarını, kırlentlerini çok seviyor. Bir de aile yaşantısını çok seviyor. Böyle çocuklarıyla buraya e, yayılmak için büyük bir kocaman e, koltuk almıştı zamanında.
How come you get to do that?
Do you mind if I film this?
Oh, yeah, go for it.
This is this is half eaten. You've you've
Me? Yeah, we go out every
You're too, too good to be true. I love you, baby. My life, a little, little. He's the technical whiz.
It's uh, it's a prison now.
Burada da e, eşi yazmış <laughs> İngilizce e, komik bir şey.
And they decided in their infinite wisdom they were going to put a two kilometre wire fence.
Aman Allah'ım, yetmiş yaşındasın diye bir yazı yazmış buraya.
And everybody told them um, the, the fence lasted not even a week. And, and he says it was a sight to behold.
Audrey'nin partisini yaptık. Şimdi eve gidiyorum. Güzel bir partiydi. Herkes ayrılıyor. Herkesin hafta sonu yapacak işleri var. Güzel bir parti oldu. Geçen sene de gelmiştik. Hatta birkaç kişi beni <laughs> geçen seneden hatırlamış. Şimdi şaka yaptık. Dedik ki seneye yeniden görüşmek üzere. Audrey'nin yetmiş birinci doğum gününe. Akşam oluyor.
Eve gitme zamanı geldi. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Yeni abone olacak herkese şimdiden teşekkür ederim. Ve bugüne kadar beni destekleyen, abone olan tüm seyircilerime yeniden buradan teşekkür etmek isterim. Umarım Audrey'nin doğum gününü beğenmişsinizdir. Buradaki doğum günleri nasıl oluyor? Ayrıca bugünkü geçirdiğimiz aktiviteleri de Ramsey'nin bakımı vesaire. Ee, yani benim günlerim böyle geçiyor. Bundan sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.